Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, bugün demeyeyim bundan sonra. Çünkü üç dört üç dört şey yapacağım, video yapacağım. Evet, bu da ikinci videomuz bugünün. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Evet, yüzümü gösterince bazı oyun, oyuncaklar da göstereceğim hatta. Ama ama abone olun. Ama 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 önemli bir şey daha var. Abone ve yorum ve like. Evet, kaldığımız yerden devam edelim bu dünyaya. Şimdi zom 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 zombi zom zombi zom zombi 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 zom zombi zom. Şimdi uh. Buradan ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum. İndim aşağı. Tutkal gibi ya. Tutkalı tuttuk. Tutkalı tuttum tuttum. Tutkalı tuttum tuttum. Tutkalı tuttum. Abone oldum. Evet, kanalıma abone oldum. Kanalıma abone oldum. Ekmek yedim. Ne? Çiğ sığır. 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 Kulağım acıyor. Sığır. Ah. Ölme olma. Ya abi bir tek şansı vardı, o da beni ve böyle buluyor. Şuradan atlayıverek ben. Oh. Domates biber patladı. Suyun canı tutmadı. Öldür. Şu an kutunun üstünde oturuyorum. Ha. O ne? Ha, bacakları soyulmuş. Kuzu, kuzu zannettim ne? Koyun, kuzu koyun. Size bir soru. Limonların yarısına kaç denir? Evet. on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, yirmi beş. yirmi beş yani. Öyle biliyorum ben valla. Ta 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 ta. Okulda öğreniyoruz ya. Öğreniyoruz işte.
E ben aa, nerede? Aa, benim gideceğim ya. iki saat oradan takılıyoruz ya. iki dakika duruyor. on sekiz, yirmi beş dakikadır oradayız ha. Creeper pır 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 üstümde pır pır pır. Patladı ne oldu? Enderman'ın gözüne baktım. Ne olacak şimdi? Burada niye abi ya? Bu kadar. Ya burada niye? E, kalkanım bile yok benim ya. Oo. Ne? Abi. Abi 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 abi. Yabi yabi. Yabi. Arkadaşlar ben farklı bir seriye başlayacağım ama onun için biraz daha bekleyin. Enderman istemiyorum. Bak bakmıyorum ben. Bakmıyordum ben sizin gözünüze ya. Bakmıyordum ya. <laughs> Uncharted gelecek bu arada. Ama başka bir video. Dot dili dot dot. Şu an bu videonun ne yapacağımı bilmiyorum ben. Şu an bu video kısa süreliğine. Bir tatlı dedi. What do you? What do you? What do you? Bugün ne yapacağız? Ee, iki saat uğraşacağız. Ender Pearl var mı bizde? Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl, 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 Pearl. Dın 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 dın. Pof çık çık pof çık çık. Pompalı tüfek. Böyle bir şarkı biliyor. <laughs> Komik oldu biraz. Bu ne odun sancağı mı bu? Sancaklı odun, sancaklı odun. Ben ne yapmışım buraya odun? Odun boşa harcama. Odunlar yakılmış. Abu, badu, gadu, cadu, adu, adu cat, adu, adu cat, oto, otomobil, araba, yedi elmas karaga. Ben niye elmasları bırakmamışım? Abi. Abi ye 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 ye. Çabuk ye çabuk. Oh, karnım doysun ya, acıkmayayım ben ya. Tok olayım tok. Her zaman bir tok. Oh oh. No. Pıt. Ne pıttık başladı. Pıt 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 ne pıt ne pıt ne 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 pıt ne pıt ne pıt ne pıt ne pıt ne pıt ne oba. Uy. Şimdi buradan uçsam. Şu, aa çarpmayayım. Hadi. Hadi abi hadi. Hadi. Hadi.
Zombişkolar gelmişkolar. Zombişko gelmişko. Analım. Gel. Gel. O saldır oğlum. Saldır. Saldır koçum benim. Gel şimdi gel. Sabahtan beri burada duruyorsunuz. İşe yaradığınız yok. Gel lan gel. Demir kuşlu. Vallahi <laughs> ne? Abi bunu bunu düşürme oranı kaç oluyor? Bunu düşürme oranı kaç oluyor ha? Bunu düşürme oranı kaç oluyor? Söyleyin yorumlara. Yorumlara söyler misiniz? Ne olur bak. Oğlum ben yanıyorum ya, yanmayayım. Köpek, köpek, köpükçük. Köpek. Ya bunun kuyruğu. Ye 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 ye. Aferin oğlum, aferin ye. Ekmek ye. Ekmek yiyor mu? Ye oğlum ye. Tohum ye. Tohum. Oğlum ya. Ya köpeğin canı azaldı diye ne oldu la köpeğe? Köpek. Güzel köpek. Nazik aye. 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 Oye. Bol nefes alıyor köpek. Köpüşko. Ne? <laughs> Bir şey diyemiyorum, yeter abi. Bu ne ya? Yani ben şanslıyım da şu zombiler gitse daha şanslı olacağım. Huzursuz. Bakın adam hadi. Dar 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 dın, dar dar dın, dar dar dın, dın dın. Dar dar dın, dar dar dın, dar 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 dın, dar dar dın, dar dar alıtın, dar dar Arita, Köpüşko. La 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 la. Arkadaşlar bir sonraki videoya hazırlık yapacağım ve görüşürüz. Ses çıkıyorsa geliyorsa kutunun üstündeyim ve dog. Bak şimdi konuşmuyorum. İşte kutuya vuruyorum, canım istiyor. Ayağım acımıyor. Aa, ama bunun canı acıyordur. Oo, inşallah acımıyordur. Yazık oluyor. Ee, uçuyor. Uçamıyorum.
Gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Zombi var mı lan? Başka zombi var mı? Yoksa da okey. Ama varsa beş kere beş. beş <laughs> kere beş. altı kere altı otuz altı. Dedemin sakalı yolda kaldı. Sakal mı? Bak. Eğer bakın. Eğer şey bıyığı diyorsanız yanlış. Sakal o sakal. beş altı kere altı otuz altı dedemin sakalı yolda kaldı. Hakikaten dedesinin sakalı yolda mı kalıyor? <laughs> Bunu düşünen var mı ya? Dedesinin sakalı yolda mı kalıyor acaba? <laughs> Benim gibi düşünen var mıdır? altı kere altı de otuz altı dedemin sakalı yolda kaldı. Kalıyor mu ya? Merak ediyorum. Kalıyor mudur ki? Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
PlayStation.